Değerli arkadaşlar merhaba. Size şöyle bazı ürünlerle ilgili bilgi vereceğim. Amin BT. İçeri amino asitler, B vitaminleri ve elektrolitlerden dolu. Hem damızlık kuşlarınızda hem de uçan kuşlarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz performansı arttıran bir ürün. Haftada bir ve iki kere kullanmakta <clears throat> fayda vardır. Mükemmel bir üründür. İthal eşdeğerlerinde hiçbir fark yoktur. Kullanana zaten bilir. Respiro Essential solunum düzenleyici. Kuşlarımız mükemmel içiyor. Solunum yolları gerçekten mükemmel hale geliyor. Aynı zamanda kümesimiz de güzel kokuyor. Güzel orijinal bir ürün. THK karaciğer ve böbrek koruyucusudur. Aynı zamanda antibiyotiklerden sonra mutlaka kullanılması gereken bir ürün. Devamlı da haftada bir kere mutlaka kullanılması gereken. İçi birçok üründe gibi sadece sorbitol değildir. İçinde birçok da karaciğer ve böbreklere artı toksinleşmeyi önleyecek ürünler vardır. Dört dörtlük orijinal bir ürün. Enerji Oil genelde performans kuşları içindir. <clears throat> İçeriği mükemmeldir. Bir enerji yağın içinde 10 tane ürün olmaz. Maksimum 4 ürün, 5 ürün maksimum. Fazlası hiçbir şekilde faydası yoktur. Yani enerji yağı nasıl olması gerektiğini birçok kişi sanırım bilir. Bunun da içeriği sadece o tahıl yağlarında yapılmıştır. Dört dörtlük mükemmel orijinal bir üründür. Health Garlic Oil, sağlık ve sarımsak yağı. Tüm kuşlarda rahatlıkla kullanılıyor. Bira mayısı ile beraber, probiyotikle beraber, toz mineraller ile beraber mükemmel bir üründür. Sarımsak yağı değildir arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Yani sağlık ve sarımsak yağıdır. Dört dörtlük bir ürün.
T artı T protein 6000. Yüksek protein içerikliyle mükemmel bir ürün. Yarıştan dönmüş, kasları yıpranmış kuşlar için, yavru büyüme için içeriği gerçekten Türkiye'de tek. Likit elektrolitimiz. Yarış artı üretim mükemmel bir üründür. Toz elektrolitimiz. Toz veya likit. Tercih sizin, hangisini isterseniz onu kullanabiliyorsunuz. İkisi de orijinal ürünlerdir. İsmini zikretmek istemediğim bir üründen eşdeğerdir. Kullananlar zaten bilir. Protobak olağanüstü bir probiyotik. Yani A artı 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 olan bir probiyotik. Kullanan arkadaşlar zaten bilir. Daha iyisi ne olacağını hiç zannetmiyorum. Love Hijyen taban kumu. Kümesinizde çok ince bir tabaka olarak yayarsanız yerde gezen tüm bakteriler, parazitleri hepsini öldürmüş olur. Kümesinizdeki nem varsa nemi de almış olur. Mükemmel bir üründür. Vitamineral, toz mineral. Bu da aynı şekilde yemlerde de kullanabiliyorsunuz. Tabakta da kullanabilirsiniz. İçinde vitaminleri olan, aminoları olan mükemmel bir tozdur. Yani olmazsa olmazıdır. Hem yarışlarda hem üretimde. Kuşlarımızın sağlığı için, kemik sağlığı için çok önemlidir. Diestal. Diestal aslında dördün biri gibi bir üründür. Bunlar asla antibiyotik değildir arkadaşlar. Yani bunu bir kere bilelim. Diestal enzim artı probiyotik artı toksin bağlayıcısı içeren bir bira mayasıdır. Yani bildiğimiz bir bira mayasının çok daha fazlasıdır.
Ve mükemmel bir üründür. Üretim olsun, yarış olsun, dinlenme de olsun, hiç fark etmeksizin mükemmel bir üründür. Değerli arkadaşlar, bunlar ilaç değildir. Bunlar yem katkılarıdır. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bizim ülkemizde insanlar antibiyotik de olsa, yem katkısı da olsa hepsine ilaç diyorlar. Yani bu ürünler ilaç değildir arkadaşlar. Yem katkılarına lütfen ilaç diye söylemeyelim. İlaç antibiyotiklerdir. Bunlar gördüğünüz gibi dört dörtlük güvercin ve kafes kuşları için birebir üretilmiş. Asla tavuk ürünlerinden, koyun kuzu ürünlerinden sağdan soldan doldurulmuş, arkalarına güvercin resimleri yapıştırılmış ürünler değildir. İstediği kişi istediği yerde onları analiz ettirebilir. Yani biz yaparsak en iyisini yaparız. İnsanlarımızı kandırmadan doğruları söyleyerek bizim sevgili kuşlarımız için orijinal dört dörtlük ürünlerimiz. Bunun yanına da multivitaminimiz, bitki suyumuz, iki yavru tabletimiz var. Üçüncüsü gelecek. Gerçekten mükemmel Klaus değerinde bir tabletimiz olacak. O da çok yakında raflarda yerini alacak. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, dediğim gibi tavuk ürünlerinden, kuzu koyun ürünlerinden, inek ürünlerinden alınıp bölünmüş, küçük hale getirilmiş, üstüne güvercin resimleri vurup birçok veterinerliklerde doldurulan, güvercin aslında faydası yok, zararı olan ürünlerden değildir. Ben tanıyanlar zaten bilir. Öyle ürünleri de ne kullanırım ne de arkadaşlara hiç kimseye tavsiye etmem ve satmam da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.